O ne öyle, karşıda ne var? Bu ne böyle? Burası Rod'un giyinme odası mı? Hayır ya. Ya Rod mu? Bu ne ya? Yerde ne olmuş? Arkadaşlar bu işte karışım Rod'un yaptığı. Yanaşmayalım Yusra, ikimiz birden şişmanlamayalım değil mi? Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyyid Kaçmazlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım bugün?
Ice Scream.
Arkadaşlar Dondurmacı Rod'un hayranlarından birisi oyununu yapmış ve şimdi biz de bakacağız. Bakalım nasıl bir oyun yapmış. Orijinal oyun değil ama ona birazcık benziyor. Hadi oyunumuza geçelim. Vay, korku oyunu diyor da. Özledik ya. Harbiden özlemişiz İsra. Özledin mi?
Ben de özledim.
Vay, 4 diyor. Play'e bas bakayım.
Play.
Oo arkadaşlar. Arkadaşlar bu normal trailer, yani orijinal oyununda onu başına eklemiş. Yusra böyle bir fabrikası var Rod'un, onun oraya gideceğiz. Fabrikadaki arkadaşlarımızı kurtaracağız en sonunda, hatırlıyor musun?
Aa.
Hepimizi kaçırmıştı. Yusra dondurmacıya bak, kocaman. Dondurmayı böyle ağzına götürüyor. Aa geldi.
Onu yerse şişkolar.
Aynen, bakar mısın? Fabrikanın içine giriyor buradan. Kapı da kapandı.
Nasıl çıkacak?
Ayvayı yedik biz, buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar cumartesi günü geliyor. 28'inde cumartesi olması lazım da orijinal oyun.
Biz muyuz?
Geldiği gibi oynayacağız.
Biz hapis.
Aa, çocuğu almış götürüyor. Baksana.
Yemek mi yapacak?
Şişmanlatıyor. Sihirli bir iksiri var. Sihirli bir iksiri var arkadaşlar. Onu bize veriyor ve biz de şişmanlıyoruz. Ondan sonra bizi alıyor götürüyor. Nereye geldik? Bu nasıl bir fabrika Yusra?
Biz de onu yemeyeceğiz. Bana ne yemeyeceğiz?
Bak. Bak kaçırdı bütün çocuklar orada. Ayda ne olacak şimdi?
Bizi de kaçırmış öbür çocuğu.
Hepsi orada. Biz de oradayız. Çocuğa bak, patlayacak, kafese sığmamış. <laughs> Nasıl gülüyor be? Hiçbir yeriniz kaçamazsınız. Bak arkadaki odada görüyor musun? Sihirli iksiri var.
Çok mu?
Zayıf olan çocuklar o sihirli iksirden veriyor. Çocuklar da kocaman oluyor.
Balon mu oluyor?
Allah, bizle dalga geçiyor devamlı. Biz buradan nasıl çıkacağız Yusra?
Bilmiyorum. Sesi gelmiyor.
Hiç kaçın değil mi?
Bana sesi gelmiyor.
Kaçamazsınız buradan diyor.
Bana biraz ses gelmiyor.
Ayda. Başlıyor. Oo, bir kafesin içinde başladık. Aç bakayım.
Oh.
Yusra bak.
Neden ki?
Tamamen benzetememiş. Çünkü telif yer benzetse. Baksana burada başlayacak Yusra oyun. Bak burası da onun gittiği oda herhalde.
Gizli sihirli iksirini yaptı odası. Bura nereye gidiyor ya? Bakalım mı?
Aa, evet.
Aman anam, kapkaranlık bir yer.
Karanlık.
Bura nereye gidiyor?
Ana.
Buradan nasıl çıkacağız?
Geri git.
Nereye gidiyor bu? Bak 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 bak, buradan bir yere gidiyor.
Aa.
Oo, nereye? O ne öyle, karşıda ne var? Anam! Yusra, Rod mu? Ayda nasıl bir rot öyle?
Korkuyorum.
Kapılar açılıyor mu? Açılmıyor.
Korkuyorum.
Yusra baksana.
O ne ya?
Bir şey yapıyor mu acaba bize? Aa, ne kadar tatlı, tipe bakar mısın?
Minik rot, minik rot.
Ha, bir şey yapmıyor. Bu hani alışveriş merkezlerinin önünde şişme şeyler oluyor böyle, bir sağa sola şişiyor böyle. <laughs> Aynı onun gibi olmuş bu da, baksana tipe. Merhaba. Merhaba, yakında oyunun gelecek mi, seni oynayacağız.
Neden buraya koymuş? Neden buraya koymuş?
Kızım galiba bu Rod'un fabrikasında çalışan işçiler. Yusra şuradan bakalım. Burada bir yere gidiyor ya.
Baba oraya git.
Nereye? Ha pardon.
Şuraya.
Bu ne ya? Yerde ne olmuş? Bu kapı açılıyor mu? Aa! Bu ne böyle? Hey dostum, ne yapıyorsun ya? Hey!
Aa, ne yaptık ona?
Ne oldu? 28'i cumartesi günü seninle görüşeceğiz diyorlar. 28 Mayıs arkadaşlar, unutmayın. Oo! Tamam tamam diyor. Bunlar çalışanı buranın büyük ihtimalle. Bura nereye gidiyor? Bir dakika, şurada da bir yer var.
Galiba. Ah, evet.
Bura nere?
Bura nere?
Aa, burası böyle tabloların asıldığı şeylerin koyulduğu bir yer.
Ya, gerçek rotu daha göremedik. Nerede acaba?
Kızım Rod gelmedi, bu daha şey. Bu ne? Bu tuşlara basılıyor mu? Ha, bunlara basılmıyor. Bak yapımcılarının şeyini koymuş buraya, gördün mü?
Neden?
Bu ne? Bunlar hep tablo. Burası Rod'un giyinme odası mı? Hayır ya. Bizi burada yakalarsa. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Şuradan gidelim bakalım burada ne varmış. Burada nereye gidiyor?
Gittiğimiz yer.
Bakalım. Burası açılıyor mu?
Koridora çıktık herhalde.
Aa Yusra bak, kocaman koridora geldik.
Baba koridora çıktık. Ya bizi burada yakalarsa?
Kızım Rod yok galiba oyunda, ben anlamadım.
Ben de. İçinden geçtik.
Bak. Bak şurada bir yer vardı, şu bölme vardı, oraya gidelim bir. Eğil şuradan.
Ama bu çok karanlık.
Kızım çok karanlıkta, bak böyle yapmışlar, gizli saklı yapmış. Demek ki bu oyun zor olacak birazcık.
Baba gidiyor.
Gidiliyor kızım, görmüyor musun? Çıktık işte bak.
Baba
Şurada bir gizli bir yer daha vardı, oraya bakalım ya. Oraya nasıl gireceğiz ki?
gittiğimiz yer.
Şurası bak, şurası.
Gel. Gel.
Şurası.
Yusra geldik. Oo!
Oh be.
Yusra geldik. Nasıl bir yere girdik? Arkadaşlar bu işte karışım Rod'u yaptı. Yanaşmayalım Yusra. İkimiz birden şişmanlamayalım değil mi? Bu karışımı yapıyor burada. Ayağa kalk bakayım. Burada üretiyor her şeyi bak. Bunlara bir şey yapabiliyoruz mu?
Rus gelebilir.
Yapamıyoruz. Aa, burası bitiş yeri. Oynadığın için diyor. Teşekkür ederim sana diyor.
Baba çok merak ediyorum. Bayağı güzel duruyor.
Kızım ben de merak ediyorum. Bir çıksın da hemen oynayalım demiş. Buradan geriye doğru gidelim bakalım yerimize. Buradan nasıl çıkacağız? Kapkaranlık her yeri ya. Çık canım. Anda çıktık. Oy be, ne kadar zor yeri yapmış ya.
Uy be.
Vallahi var ya.
Uf.
Arkadaşım görüşürüz bak. 28'inde herkes hazır kıta olsun. Oyuna geleceğiz. Oyunumuzu oynayacağız.
Ben yemek zannettim.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Yerimiz neredeydi bizim? Sana da bir görüşürüz diyelim mi şuna da? Yavrum bana bak, yüzüme bak, yüzüme.
Görüşürüz mü?
Bana bak bana.
Görüşürüz.
Yusroş'tu Seyit abin geldi buraya. Bana bak.
Görüşürüz.
Senle de görüşürüz. Bunlar büyük ihtimal dediğim gibi fabrika çalışanı arkadaşlar. Burada onlardan bir sürü olacak.
Doing, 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 doing.
Belki de Rod'la birlikte onlardan da kaçacağız. Değil mi Yusroş?
Evet.
Buraya giremiyorduk. Şuraya gidelim. Gir canım içeri.
Oo, içinden giriyoruz.
Oo. Aynen. İşte bütün her şey burada. Rod bizi burada bırakıp gitti. Aynen. Arkadaşlar bu da Ice Scream'in yapımcılarının YouTube kanalında yayınladığı video. Yusuf'cum bakalım bu nasıl bir şeymiş. Oo. Korku oyunları yapıyorlar.
We know how excited you're about Ice Scream 4.
Oo, herkese merhaba diyor. Oo, ne varmış bakalım burada.
And one of the many things we know you love about our games is the soundtrack.
Evet, Ice Scream 4. Hakkında ne kadar heyecanlandığını biliyoruz.
That is why we wanted to share with you something very
Aynen, çok heyecanlanıyoruz değil mi?
Evet.
Ve oyunlarınızı video pek çok şeyden biri film müziği.
special about Ice Scream 4 before its release.
Oo, çok özel bir şey paylaşmak istedik. Nasıl bir şey paylaşacak acaba?
Bilmiyorum.
Yusra müzik. Çok güzel ya müzikleri. Bu korku. Peşimize düştüğünde gelecek bu müzik. Sonra ne varmış bakalım?
Unspooky enough for you. Are you ready?
Rod'un fabrikasının çıkış tarihi nihayet onaylandı. Arkadaşlar onaylandı ve kesin bir şekilde 28'inde çıkıyor. Hazırız. Ne göstereceğim bize? Geliyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi Rod'un hayranlarından bir arkadaşımız bu oyunu yapmış. Bazı şeylere benziyor. Tamamen aynı kesinlikle olamaz. Telif hakkından dolayı Mayıs 28'ini dört gözle bekliyor muyuz?
Bekliyoruz.
Merak ettik mi?
Ettik.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsak ne yapalım kızım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Görüşmek üzere.